Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu böreğe ne diyorlar biliyor musunuz adına? Kürt ya da küt böreği diyorlar. Vallahi billahi kendim yaptım. Bu arka yüzü, bu ön yüzü, içi boş, bol yağlı olması önemli. Tabii benimki, ben çok yetenekli olmadığım için sönmüş olabilir. Arkadaşlar bunun üstüne pudra döküyorlar. Aslında ben bunu daha önce yedim. Kürt böreği diye geçiyor. Ee, bir sabah geçerken e, çok e dedim, çok özür dilerim. Bir pastanenin önünde Kürt böreği yazıyor. Ömrümde ilk defa Kürt böreği duydum. Acaba nasıl bir şey ki dedim. Irkçılık mı yapıyorlar falan. <laughs> Neyse. Gittim. Börek. Üstüne pudra şekeri döküyorlar. Ve içi boş. Ee, yalan yok, bir hayal kırıklığı yaşadım. Niye içi boş diye düşündüm. Üstüne sadece pudra şekeri döküyorlar. Ama ben bunu bugün biraz renklendireceğim. Haberiniz olsun. Videoya başlamadan önce beğenirseniz, yorum yaparsanız, abone olursanız çok çok sevinirim. Bol yorum bekliyorum. Evet, şimdi geçiyorum yeme aşamasına. Şimdi reçelim hazırda. Bakalım benimki nasıl olmuş bilmiyorum ama arkadaşlar merakla bekliyorum. Şimdi bu pudra şekeri. Ben pudra şekerini paketler açık olmasın diye şeye koyuyorum. Kavanoza koyuyorum. Diğer A S M R'ciler gibi. Onlar her şeyi böyle sesi tıkır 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 böyle yapıyorlar ya. Çok hoşuma gidiyor. Dalga geçmiyorum kesinlikle. Ama çok hoşuma gidiyor. Ben bir şey unutmuşum. Hemen gidip alıyorum. Evet. Şimdi bu tarzı bir şey koyarsanız daha iyi olur. Bana o zaman bir paket vermişlerdi arkadaşlar. Ee, o pakettekini çok dökünce çok şey olmuyor. Ama bunda daha eşit miktarda dağılıyor ve istediğiniz ölçüde de koyabilirsiniz. Ben şimdi hepsini dökeceğim. Bir de sabah vakti olduğu için annem, aslında ben bunu yalan yok akşam yaptım. Ee, biraz evde temizlik falan yapınca arkadaşlar uyuyakalmışım. O yüzden sabah erken çekiyorum. Annem de tadını merak ediyor. Anneme de yedirtmedim. Küçük bir tepside yaptım çünkü. Dedim olmazsa dedim. Diğer unu da dedim telafi etmeyelim anne. Unu munu bir yufkalara mufkalara zarar gelmesin. Evet, döktükten sonra. Ben şimdi daha önce tadına baktım şimdi. İlk defa tadına bakıyormuşum gibi yapamayacağım. Özür dilerim. Biliyorum. Ama Aynı yolun üzerinden geçen geçtim. Dedim ki e, Allah'ım ne olur inşallah açık olur. Yani neden? Sabah sabah ya da kendimi uğraşmak istemedim. Bir izin günüm var. Bir gün ya. O da salı günü. Onda da <laughs> bunları yapmakla ben tembel bir insanım. Yani gerçekten yengeç burcunu bilen insanlar bilir. En üşengeç burçtur arkadaşlar. O yüzden dedim ki vallahi çok üşendim. Yani yapmayı falan çok üşendim. İsterse böyle hazır yufkalar falan olsun. Hiç umurumda değil. Ben üşengeç bir insanım. Ya ben böyleyim, yapacak bir şey yok. Sonra akşam iş çıkışı eve geç gitmeyi göze alaraktan yolumu bayağı uzattım. Yani bir on on beş dakika falan, çok abarttım tamam. on dakikacık kadar yolumu uzattım. yedi sekiz dakika da olabilir. Neyse, benim için bir dakika bile önemli. Çünkü benim evde bir kızım olduğu için, onun çişini sadece ben götürdüğüm için, e, çünkü çok yaramaz olduğu için tek zapt eden benim. Neyse. E, hem onda e, tuvalet saatlerine yetişebilmek için neyse yolumu uzattım. Pastanelere bakıyorum. Hiçbirinin üstünde Kürt ya da Kürt böreği diye bir şey yazmıyor. Allah'ım dedim ne yapacağım? Bu arada yiyorum. Vallahi kusura bakmayın. Benim gibi beceriksiz insanın anca bu çıkar arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Eh. Benim yaptığım adamdan daha iyi olmuş desem çok mu uçmuş olurum? Şaka şaka, tabii ki onlar daha iyi yapar. Ama herhalde ben tereyağını fazla kullandığım için annem bana diyor ki, bak burası çok komik. Annem malzemeyi fazla koyduğumuz zaman bu kadar bir şey bana da katsanız güzel olur deyip duruyor. Ben de durdum duramadım, dedim ki ceviz atıyordum. Baklava gibi bir şey yaptım. Dedim bu kadar dedim. Ceviz bana da koysanız güzel olur. Şimdi içi boş sade bir börek düşünün. Üstüne pudra şekeri döküyorsunuz. Şey gibi, Laz böreğini börek gibi bekleyip Evet, bence Lazlara karşı bir şey olmuş diyebilirim. Çünkü Laz böreği baklavalık yufkalar düşünün. Ortasında muhallebi var. Ay, onu ilk yediğimdeki hayal kırıklığımı anlatamam. Ben börek diye bir şey bekliyorum. Börek değilmiş o. Baklavaymış meğerse. Ya da baklavayla muhallebi. Değişik bir şey ya. Tadı kötü değildi ama. Ama hani olsa da falan yesem falan tarzında değil ama zeki insanlar iyi akllarına gelmiş böyle şeylere. Yani ben şimdi Kürt böreğini şu şekilde ya da Küt böreğini şu şekilde renklendirmek istiyorum. Bak bunun içine çok güzel kaymak gider arkadaşlar. O zaman Kürt böreği olmaz değil mi? Sonra şey de gider. Reçel de. Bir dilim anneme ayıracağım çünkü. Şimdi demesin iyi yerlerini sen yedin, kötü yerlerini bana ayırdın. Reçelin reklamını yapmayalım. Bana sponsor olan yok çünkü. Bir bakalım reçelle nasıl olacak. Ya pudra şekeri dökme, araya sonra peynir kıvır. Olursan değişik bir börek. Hiçbir şey yapmasan da beş çayı falan diyorlar ya. Onlara da ama ne beş çayı ya. Sabah kahvaltı can ne zaman isterse ben gibi. İstediğin saatte yiyebilirsin yani. Benim için saat falan yok. Canım balık mı istedi? Anasını satayım yerim. Neden yerim? Bir dakika sonra yaşayacağımı garantisini veriyor musun? Ya da bir saniye sonrasını? Yok. Şöyle diyorlar ya. Vallahi derseniz küserim. Büyük konuşmayayım. Sabah sabah börek mi yenirmiş? Sana mı soracağım? Çok sinirliyim bu konuda. Börek yerim istersem kebap yerim. Naime'den cevap vermek isterdim ama bu insanlara. Neyse. Sözleri hatırlayamadığım için. Neydi? Dalak yerim, döş yerim, her gece sevdiğim düşlerim mi? Neyse, uyduruyorum şu an. Hani bu popodan uydurma kelimesine ben artık popitimden uydurma diyorum. Bu popit diye bir şey çıktı ya biliyorsunuz. Nasıl bir şey yaptıysam koparamıyorum daha.
Ya da biri olayı abartıyor. Diyorum ki popitinden uydurma. Her neyse. Sabah sabah benim ne yediğime karışan insanlardan nefret ediyorum. Sizleri sevmiyorum. Siz bunu nasıl yapabilirsiniz? Hı. Bu Kürt böreğinin şeysi var. Elde açılıyor. Böyle hamuru bayağı yağlı yapıyorsunuz. Üst üste koyuyorsunuz milföy gibi. Elde açıyorsunuz. Oklava moklava yok. Sündüre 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 o yağ onu hiçbir şekilde şey yapmıyor. Ondan sonra cama öyle atıyorsun, böyle kat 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 oluyor. Allah'ın hikmeti işte. Bir her şey ama anormal ya. Ya ben şimdi sakın böyle bu böreği, bu tatlıyı mahvettin demeyin. Bunu acaba niye börek demişler? Hani ama gerçi böreğe benziyor. Bir tek pudra şekeri. Lazlarınki de aynı. Niye börek? Bence milleti kandırmak için yapıyorsunuz değil mi? Bir şoka uğrasın bunlar. Börek dedik, biz bunları kandırdık diye. Bu arada arkadaşlar Tuğba Günhan Instagram hesabıma takipçilerim şu şekilde takip isteği atabilirler. Mesajlardan Tuğba abla biz seni YouTube'da gördük deyip YouTube'dan geliyorum falan diyenleri kabul ediyorum. Diğerlerini etmiyorum. Çünkü sapık da çıkıyor aralarında. Bir şey de itiraf edeceğim. Bu Kürt böreğimin ikinci kez yapılışı biliyor musunuz? Bir kez yaptım, çektim ama beğenmedim. Olmamış aga. Ne yapayım? Beğenmedim. Ben baya baya yiyorum ya. İşte böyle sade. Aslında birkaç kattım ama pişince böyle az katmış gibi oldu ama.
Bence reçel de efsane. Pudra şekeri şu şekilde değil. Kalorisi şu şekilde fazla. Yağ çok. Yağ pardon fazla. Diyet yapanlar için çok uygun olacağını düşünmüyorum ama pudra şekeri bence baklavaya bile pudra şekeri katma taraftarıyım. Benim gibi yapamıyor insanlar için. Hmm. Şimdi bir videomda ağzım hangi videom olduğunu hatırlasam söyleyeceğim ya. Ağzını çok şapırdatmışsın demişler. Aslında ağzımı şapırdatmıyorum. Ağzım kapalıken çıkan sesleri siz şapırdatma olarak algılamışsınız ama ağzımı şapırdatmıyorum. Vallahi bu videoları çektikten sonra ben eskisi kadar iştahlı değilim arkadaşlar. Neden? Şöyle yapma, böyle yapma. Yapacağım. Aslında ben Binnur muydu? Binnur Kalkavan mıydı? Hani böyle çok utangaç bir kadın var ya. Ama oyunculuğu süper olan. Ya ismini yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok çok özür dilerim. Onun gibiyim, çok utangacım. Bakmayın böylesini özlüyorum. Bir gün Eskişehir'e gittik dedim mi? Sabah sabah çiğ börek yemiştik. Bir yağlıydı. Diğeri de sadece tadına bakabildi. Bir de Hatay şurada yaptık. Bir porsiyonda zaten dört adet var. Biz üç kişilik ve üç porsiyon aldık. Ve sabah sabah yemiştik. Evet. O sabah sabah yenmez. Gerçi biz sabahın altı altı buçuğunda gittiğimiz için, yani yollara düştüğümüz için biraz daha öğlen vakti vesaire olsaydı daha iyi olurdu. Gerçi diğerleri yemedi. Ben de o kadar para verdik telef olmasın diye ben kendim yemiştim. Öyle bir cimriliğim vardır. Niye paket yaptırmadıysam onu da anlamış değilim. Ama hani böyle aşırı derecede aa diyeceğimiz bir şey değildi. Hani beklentinizi düşük tutun şöyle böyle falan diyen birisi oldu sadece. Ama geri kalanı şöyle böyle falan.
Ve sonuç hüsran. Ellerimizi yıkayacağımız bir lavabo bile, yani pardon lavabo ihtiyacımızı karşılayacağımız bir tuvalet bile yoktu. Öyle. Ama Eskişehir'in e, hayvanlara karşı olan haline bayıldım. Çok güzel. Kafeleri falan harika. Biz gecesine kalamadık. Çünkü bizim gece hayatımız olmadığı için, bir de geceye kadar bekleyemediğimiz için. Örnek vereyim, ben şu an otuz yaşımda da olsam annem yok dese bir yere gidemezsin, ne işin var? Benim evim ayrı olsa, evli olsam, saat on ikide falan eve gelsem annem ağzıma tükürür. Neredeydin? Kiminleydin? Vesaire vesaire. Ama kime hesap vereceğim? Deyip olmuyor. O yüzden aile bağlarını, bağlarını koruması adına mecbur hesap vereceksin. Yani evli bile olsan nereye gittin? E kocamla buraya gittim diyemen yani. Ne işiniz var? Benim annemin lafı o. Ne işiniz var? Neyse arkadaşlar. Lafı çok uzattım ve saçmaladım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz inşallah. Umarım güzel güzel yorumlar bekliyorum. Bu arada annemin yeleğini de üstünden çıkartmamışım ha. Aklım ne diyecektim? Bakın arkadaşlar, yeni kanal açacağız. Adını da duyuracağız. Lütfen takip edin. Yoksa e, hem A S M R hem genel kültür aynı kanalda olur. Onu istemeyen arkadaşlar özellikle takip etsin ve ettirsin. Hepinizi çok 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 seviyorum. Görüşürüz.